Kolunu kaldırıyorsunuz bu şekilde. Şimdi ben baskı yapacağım, tutmaya çalışın.
Ben yukarıya.
Aynen. Mesela birazcık güç kaybı var.
Ama çok bastırıyorsunuz.
Aynen. <laughs> Birazcık güç kaybı olabilir burada.
Ya.
Bu da genellikle boyun bölgesindeki omur, e, omurga dizilim bozuklukları veya kas spazmından kaynaklı oluyor.
Peki burada ben bir de sağlığım.
Bastıralım. Ha, burası bir tık daha iyi. Kolunu kaldırıyorsunuz bu şekilde. Şimdi ben baskı yapacağım, tutmaya çalışın.
Ben yukarıya.
Aynen. Mesela birazcık güç kaybı var.
Ama çok bastırıyorsunuz.
Aynen. <laughs> Birazcık güç kaybı olabilir burada.
Ya.
Bu da genellikle boyun bölgesindeki omur, e, omurga dizilim bozuklukları veya kas spazmından kaynaklı oluyor.
Peki burada ben bir de sağlığım.
Bastıralım. Ha, burası bir tık daha iyi. Kolunu kaldırıyorsunuz bu şekilde. Şimdi ben baskı yapacağım, tutmaya çalışın.
Ben yukarıya.
Aynen. Mesela birazcık güç kaybı var.
Ama çok bastırıyorsunuz.
Aynen. <laughs> Birazcık güç kaybı olabilir burada.
Ya.
Bu da genellikle boyun bölgesindeki omur, e, omurga dizilim bozuklukları veya kas spazmından kaynaklı oluyor.
Peki burada ben bir de sağlığım.
Bastıralım. Ha, burası bir tık daha iyi.